Faydalı değil mi hocam şu çörek otu?
Evet, çörek otu. Evet, yedi dakikamız var. Evet.
Evet.
Şimdi çörek otunu bugün biraz giriş yapalım.
Hı hı.
Mucize bir bitki. Size haftaya çörek otuyla ilgili bunun V T R'leriyle çok güzel, önemli bir detayını vereceğim. Şu an dünyada en çok kullanılan ürün çörek otu. Ekmeklerin üstüne niye çörek atılırdı biliyor musunuz? Ekmeklerin üstüne niye çörek atılırdı? Çörek derlerdi beyaz ekmeğe. Beyaz ekmeğin zararını ortadan kaldırmak için.
Beyaz ekmeğin zararını.
Zararını. altmış bir yılında bize beyaz undan yapılmış çörek diye yedirdiler.
Önemli bir bilgi bu bak.
Çörek dedik, neresi çörek bunun? Üstünde çörek otu vardı. Çörek otu Kur'an'da ve hadislerde kara ot diye adı geçiyor, tanınıyor.
Tabii.
Aslında bu kara ot muazzam bir şey. Bu kara ot insanın dünyasını aydınlaştırıyor. Bu çok önemli. Evet. Devam ediyoruz onun için çörek otuna. Çörek otu.
Evet. Giremiyor muyuz çörek otuna? <laughs> Bence var vaktimiz. Biraz anlatalım hocam faydalarını.
Anlatalım. Şimdi çörek otu Kur'an'da ve sünnetullah'ta en çok adı geçen, ölümden başka her derdin devası diye rivayet edilen, kabul ediyoruz. Biz tabii e, bunu tefsirciler daha iyi bilir. Çünkü mevzu diyorlar, o diyorlar, bu diyorlar ama bununla ilgili ben inanıyorum. Çörek otu yapılan çalışmalarda ölümden başka, başta kanser hastaları. Dediğim gibi Avrupa televizyonlarına bakın, hep çörek otu reklamları var. Ama hangi çörek otu? Şimdi çörek otu nerede yetişiyor biliyor musun? Pakistan, Suriye, Irak, hep bu savaş bölgelerinde, sıcak bölgelerde.
Hı hı.
Radyasyonlu çörek otu alırsanız, radyasyonu yerseniz şifa yerine cefa çekersiniz.
Hmm, radyasyonlu olmayacak tabii ki yani.
Evet, radyasyonlu nereden alındı? Şimdi Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı diyor ki ürünler nereden alındı? Menşeini bulun diyor. Menşeyi. Şimdi Irak'a, Suriye'ye tonlarca bomba atıldı.
Hı hı.
Havadaki bu radyoaktif maddeler bütün bu bitkilerin üstüne geldi. Şimdi biz burada bitki anlatıyor dedim ya, ülkemiz cennet diye. Bir savaş ülkesi değil. Oralarda yetişen bunlar, o radyoaktif, o havadaki ağır metaller ne oluyor? Bütün bedeninize, bitkilerin üstüne, toprağa, suya geçiyor.
Yediklerimizle birlikte bize de geçiyor.
Onların genlerini bozuyor. Bunların genlerini de bozduğu için çok önemli. Bunları kullanmanız fayda yerine zarar veriyor. Biz bütün ürünlerimizi yaparken, çünkü ahirete inanıyoruz, öleceğiz, gideceğiz. İnnallaha kâne semiyen basire. O her şeyi işiten gören, fotoğrafı çekendir diyor.
Çekiyor her gün bizi, fotoğrafımızı.
Hı hı.
Sen bunda bir sahtelik yaparsan, biz ürünlerimizde bütün tablet hale getirirken, ekstrat hale getirirken ben on dört yerden yaklaşık zencefil getirttim. Hiçbirini kullanamadım. Niye? Hepsinde radyestezi metoduyla
Zencefil değil. Çörek otu.
çörek otundan mı? Çörek otundan bahsediyorum. Getirttik. Hep ters dönüyor radyestezi. İmran hocama buradan saygılar sunuyorum. Bizim radyestezi biliminde dünyadaki en önemli insanlardan birisi. üç beş kişi dünyada radyestezi bilir. Bu bilimi bilmezseniz eksiksinizdir. Eksik bilimdir, eksik adamdır, eksik bilim adamıdır.
Hı.
Yok, bunlar unutulmuş şimdi. Nano, nano, nano diyorlar ya. Senin nano değil, nene, nene, nene.
Nano.
Ben de nene diyorum.
Nene teknoloji.
Nene diyorum. Bu çok önemli. Onun için bir tane bulabildik ve çok az tabii ki oralardan gelen zencefiller diyelim ki bir lira, bizim zencefil altı lira. Ve ben bunun tabletini yaptım. Neden yaptım? Çünkü bunu bu şekilde bedeniniz eritemez çiğ olarak.
Hı hı.
Bakın bunu bu şekilde yiyeme, yiyemezsiniz. Bunu toz haline getireceksiniz. Hı hı. Ve günde bir buçuk gram, iki gramın üstünde zencefil yememeniz lazım. Bir,
Zencefil, <laughs> çörek otu.
çörek otu. Demek hep zencefile gidiyor aklım bugün.
<laughs> Zencefil. <laughs> Hocam şu zencefil çorbası fenaydı ama.
Evet, çok güzeldi.
Orada kaldım ben hala.
Çok güzeldi. Herkese öneriyoruz onu.
Hakkım var hocam.
Çörek otu derde devadır diyor. Bak ikincisini anlatıyorum.
Evet.
Dert olmadan çörek otunu hacı amcalar yemesin. Aa, niye? Çok önemli. Bak bir şey daha öğrenelim. Hacı amca biraz çaptan düşmüş, yaşlanmış. Artık hani şeyi yok. Hareket kabiliyeti, performans biraz düşmüş.
Hı. Evet.
Hemen bir kilo balı alıyor. Duydu ya çörek otunu da. Getiriyor içine koyuyor, koruyor, karıştırıyor. Her gün iki kaşık yiyor. Ondan sonra yanaklar kıpkırmızı böyle. Kalp krizi geçirme riski taşıyor. Bir de hanım öldüyse vay haline. Bakın bu çok önemli. Önemli şeyler anlatıyorum aslanım yani.
Ya evet hocam.
Bak şimdi burada.
Tabii hocam. Bir çörek otu deyip geçmemek gerekiyor yani.
Şimdi demek ki çörek, çörek otunu yemeyecek herkes.
Nasıl faydaları var?
Çörek otunu derde devadır diyor.
Hı hı.
Derdiniz olacak. Bir buçuk gram herkes yiyebilir. Onun üstünde bunu yediğin zaman sıkıntı yapabilir. Bedeninizden bunun enerjisini atamazsanız acaba kriz mi geçirirsiniz? Acaba ne olur? Bunları da bir kere daha söylemek istiyorum. Mutlaka çörek otunu kahve olarak bile içebilirsiniz.
Hı hı. Evet, onu söylemiştiniz siz hocam.
Tabii. Çörek otunu ve üzüm çekirdeğini tabii ikili bunları öğütün.
Öğütülmüş şekilde değil mi?
Her gün bunun kahvesini yapıp bir kahve için. Şifası. Artı toz haline getirin, çorbalarınıza dökün.
Hı hı.
İki, üç, yağını çıkartın her gün yağını için. Yağını nasıl içeceksiniz?
Nasıl, yağını nasıl çıkartacağız hocam?
Yağını çıkartmak için soğuk pres olarak veya bunun çıkarılmış soğuk pres yağları var.
Hmm.
Yani bunu özel bir telislerin içine konuluyor, sıkılıyor, çıkarılıyor.
Hmm.
Mesela yağ çıkarma, bir gün burada bir ürünün yağını size çıkarmayı gösterelim. Mesela zencefil yağı nasıl çıkar?
Evet.
Çıkar mı? Soğan yağı nasıl çıkar? Bunları da burada gösterelim. Soğanın yağını nasıl çıkartırız? Maalesef bunları bazen cebri usulde sıcak fermente ederek çıkartılıyorlar.
Hı hı.
Damıtılma olarak çıkartılıyorlar. Her ürünün biz böyle olmasını kabul etmiyoruz. Ee, bu çok kullanılıyor. Soğuk pres olmasını istiyoruz biz. Çörek otu yağını mesela M S gibi rahatsızlıklarınız var. Kas rahatsızlıklarınız var. Eklem rahatsızlıklarınız var. Her gece sabah akşam birer tatlı kaşığı yağından için, şifadır diye söylemek istiyorum.
Yağından bir tatlı kaşığı.
Yağından bir tatlı kaşığı. Yine bağışıklık sisteminiz düşükse, akciğer rahatsızlıklarınız varsa, bilhassa akciğer.
Hı hı.
Yani ben şimdi şöyle diyeyim, bunu tablet hale getirdim. İnanın bize bu kutunun bilmem neyin maliyeti on lira, on iki lira.
Hı hı.
Ben bir kutu çörek otunu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle bir hadisi şerifi var. Bakın diyor ki, ahir zamanda diyor benim bir sünnetini yaşatana ben şehit sevabı veriyorum diyor.
Hı hı.
Ben de buna musaddak olabilmek için getirdim, bunun tabletini yaptım. Çok ucuz yani veriyorum on beş lira gibi bir fiyatla. Hani bunu niye söylüyorum? Kimse bununla ne zengin olur. Bu yaşasın, herkes bunu kullansın.
Bir de bir de hocam tabii neyi nereden alacağımızı bilmemiz gerekiyor. Bilinçlenmemiz gerekiyor ki her şeyin içine bir şeyler katıyorlar.
Kesinlikle bunu al.
Değil mi hocam?
Yani şimdi zeytinyağı var. Ya bunun zeytinin çıkması diyelim on lira bu.
Tabii.
üç liraya zeytinyağı var. Çörek otu yağı. Osla çörek otu yağı değil bunlar. Ne biliyor musunuz? Pamuk yağının içine çörek otu yağının asitini basmışlar. Düşünebiliyor musun? Pamuk yağının içine. Ondan sonra diyorlar ki tesir gösterilmiyor. Ben diyorum ki kesinlikle çörek otu yağı hmm. hadiste de buyurulduğu gibi her derde devadır. Yani çörek otunun kapsülünü günde bir tane atabilirsiniz ama biz bir tane olarak veriyoruz. Hastaysanız, derdiniz varsa yağını kullanın diye önermek istiyorum.
Hmm. Derdimiz yoksa, yani herhangi bir sağlamsak.
Derdiniz yoksa çok kuvvetli bir ürün olduğu için şimdi bakın bir tatlı kaşığıya en az yüz gram çörek otundan çıkıyor.
Ha.
Dolayısıyla yüz gram çörek otunu yerseniz bedeniniz bunu tolere etmeyebilir.
O zaman sağlamlar, rahatsızlığı olmayanlar içmesin çörek otu yağını.
Buna çörek otu yağını, yani bir derdiniz yoksa kullanmamanızı ben öneriyorum.
Bunu da altını çizelim.
Öneriyorum. Ama toz halinde çörek otunu yemeklerinize bir toz gibi serpip kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Yemek çöreğe de konulmasının sebebi ekmeklere, ekmeğin içindeki olumsuzlukları yok edip katkı yapması içindir.
Hı hı.
Yani ekmeği yediniz mi, beyaz ekmeği, hiçbir şey alamıyorsunuz.
Hı hı.
Daha çok ekmek yemek istiyorsunuz. İçindeki on yedi emilgatörle, katkı maddeleriyle kabuğu alınmış, kepeği alınmış, efendim ruşeymi alınmış, posayı yedirirken bari çörek otu koyalım da hı hı. birazcık şifa olsun diyorlardır diye söylemek istiyorum. Çörek otu onun için her derde deva olduğunu söylem.
Evet, çörek otunun faydaları. Ölüm hariç her derdin şifası.
Bir hastalığınız varsa, ki herkes hasta bugün, çörek otu yağını herkese öneriyoruz. Çorbalarınıza da çekilmiş çörek otu tozunu biber gibi kullanmanızı öneriyorum.
Hı hı. Ağzınıza sağlık hocam. Vallahi çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Önemli bilgiler öğrendik yine bugün. Şimdi hocam biz kekimizi önceden fırına atmıştık.
Atmıştık.
Şu kekimizi, evet, kekimiz pişti.
Pişti. Evet, kekimiz gelsin.
Şu kekimiz bir gelsin, bakalım nasıl olmuş, bir ikram edelim konuklarımızı hocam.